Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını sezonunu sızdırıldı. Yalı Çapkını sezon finali iki bölüm kalmışken Seyran ve Ferit'in boşanıp boşanmayacağı belirsizliği koruyor. Birkaç bölümdür adeta bilmeceye dönüşen boşanma sürecinin sonucu sızdı. Son ilk bölümün senaryosu okuyanlar büyük bir sürprizle karşılaşırken dizi eleştirmenleri yeni sezona bu finalle giderse Yalı Çapkını reytinglerinin ilk beşte dahi yer almayacağını iddia ettiler. İddialara göre sezon finalinde Seyran ve Ferit boşanacaklar ve boşanmanın ardından Ferit Pelin'le evlenecek. Dizinin yeni sezonunda Seyran Ferit aşkının Pelin evliliği üzerinden yürüyeceği iddialar arasında. Evet arkadaşlar, bu konu sadece iddia, ne kadar doğru bilemiyoruz. Bakalım yeni bölümlerde bizi neler